Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep Yıldırım, Diyarbakır'dan sevgi ve selamlarımı gönderiyorum herkese. Bugün <coughs> kusura bakmayın, öksürüğüm halen durmamış. Bugün aslında şöyle hayatımda ilk defa deneyeceğim bir tarif yapıyorum. Bugün tulum peyniri yapacağım arkadaşlar. Bu tulum peyniri de denemek istiyorum. Şöyle bunu bir komşum vermişti. Ayser vermişti sağ olsun. Bunu bir komşum vermişti. Necla komşum vermişti sağ olsunlar. Allah razı olsun. Bu sene ineğim bir tane tek olduğu için Allah razı olsun. Ben peynir yapamıyorum. Yoğurdumu falan yapıyorum. Ayranımı yapıyorum ama peynir için biraz sütün bol olması gerekiyor. O yüzden sağ olsunlar beni düşünmüşler. Bunu da Emine göndermiş. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Allah razı olsun her üçünden de. O yüzden değerlendirmek istedim arkadaşlar. Salamura peyniri olarak da yapabilirdim. Ama şu Ayser'inki birazcık sorunluydu arkadaşlar. Daha önce dedi hani ben dolaba atmadığım için birazcık böyle hafif bir şişme olmuş. Öyle diyelim. Çünkü tadında hiçbir sorun yok. Şöyle içi yakından da göstereyim. İçi böyle hafif delikli delikli. O da hani içeride şiştiğinin göstergesidir. Birazcık biz Kürtçe kirkişi diyoruz. Hani kurmancı dvejin kirkişi. Böyle ekşimsi bir şey oluyor ama tadında hiçbir sorun yok arkadaşlar. Bana öylesine vermek istedi. Ben de Allah razı olsun. <laughs> Tabii kabul ettim. Ve ondan dolayı da böyle bir tarif denemek istedim. Tulum peyniri bir ara ben ablamgilde yemiştim. Çok güzeldi. Çok beğenmiştim. Tabii o Bursa'nın tulum peyniriydi galiba. Yağlı desem bunlar da yağlı. Çünkü bizim tarafta daha böyle peynirin yağı falan alınmıyor. Daha o şey bize uğramamış, öyle diyeyim. Biz sütlerimizin yağını almıyoruz arkadaşlar. Bizim çevrede herkes öyle, bir tek hani biz değil. Yani bizim halis muhlis köy peyniri. Bakalım. Ben de hayatımda ilk defa tulum peyniri yapacağım. İnşallah aklımdan çıkarım. Önce hepsini böyle doğruyoruz. Zaten aşamalarını göstereceğim.
Şöyle arkadaşlar gücüm yettiğince böyle ezmeye çalıştım arkadaşlar. Ancak bu kadar ezebildim. Zaten tekrar tekrar yapacağız. Boşaltıp tekrar karıştıracağız. O yüzden bu seferlik yeterli diye düşünüyorum. Ben çok fazla tuzlamayacağım. Zaten peynirim çok tuzlu. O yüzden çok tuz atmayacağım arkadaşlar. Şu kadar yeterli diye düşünüyorum. <clears throat> Tekrar böyle karıştırıp Bu şekilde yarına kadar bekleyecek. Böyle bir ağırlıkla yarın tekrar karıştırıp tekrar böyle bir ağırlığa bırakacağım. Evet arkadaşlar, dünden beri ben peynirimi bu şekilde beklettim. Şöyle üzerine bir ağırlık bıraktım ve altta biriken suyu görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi tekrar karıştıracağım ve tekrar bu torbaya alıp bekleteceğim arkadaşlar. Bu işlemi 4 kere yapmam gerekiyormuş. Öğrendiğim kadarıyla. İşte bu işlemi 4 kere tekrarlayacağım arkadaşlar. Şimdi yapmaya başlayayım. Evet arkadaşlar, şimdi peynirimi boşaltacağım. Bu torbamı yıkayacağım ve tekrar içine aktaracağım. Bildiğin saf yağ arkadaşlar. Baya bir su var içinde daha. Şöyle benim torbam şeker torbası, küçük bir torba. Çünkü peynirim de az olduğu için. Ve araştırdığım kadarıyla torba olması gerekiyor. Ha.
Bunu polis gülmedi ya. Bunu polis gülmedi.
Yok, tamam biliyorum, şey yap, uzun kollu giy.
Yok. Onun kirli işi olmaz ki. Onun kollu işi olmaz. Şeyin üstüme giyiyorum. Ha. Ay kedi buradadır. Kedi burada.
Hı?
Kedi.
Yok, dışarıda.
Dışarıda var.
Evet.
Burada. Yo, dışarıda değil ki.
Buradaymış.
He?
Tam ben görmemişim.
Ya hadi. Kaşık.
Evet arkadaşlar, bu şekilde tekrar torbanın ağzına kapatıyorum. Yani şöyle diyorlar 12 saatte bir falan vallahi, ama ben yarına kadar bekleteceğim gene. Ben dün bu saatlerde yaptım. Yani 24 saat bekleteceğim. O şekilde boşaltacağım. Bakalım bu köşelerde girmesini istemiyorum.
Evet, bunu kaçtırdık. Anneni kaçtırdım.
Bakalım yarına kadar ne kadar su çıkacak. Bayağı etrafı da dağıttık.
Salatası çıkmış. Su çıkmış.
Yapacak bir şey yok. Tamam.
Birazcık bunu yiyelim.
Gene böyle ağırlığımızı koyuyoruz. Ve
Ay, ekşi.
yarına kadar bekleteceğim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz artık peynirimde direkt yağlar akıyor arkadaşlar. O nedenle artık ağırlığı kaldıracağım. Görüyorsunuz artık içindeki yağlar çıkıyor. Ve tabii ki bu yağ çok yazık. <laughs> O yüzden şimdi kaldırıp dolaba atacağım. Birazcık yağ donsun. Ondan sonra bidona aktaracağım. Artık ağırlıkta bırakmayacağım. Gördüğünüz gibi şöyle bir 5 kilo pirinç, 5 kilo da şeker, 10 kiloluk ağırlık koymuştum. Artık demek ki suyu bitmiş. Artık yağ akıyor. Ondan dolayı artık hemen kaldırmam lazım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şu tulum peynirimi önce buzluğa attım. Yani pardon, dolaba attım. Birazcık şu yağının birazcık donması için dolaba attım. Birazcık donması için. Vallahi taş gibi olmuş. O kadar ki suyunu sıkmışım. Ay.
Kekik. Hadi kekik toplamaya gidelim. Hadi. Hazırlan. Hadi. Hadi kekik toplamaya gidelim anne.
Dur oğlum, kahvaltı yapalım öyle.
Şimdi gideceğiz.
Kahvaltı yaptıktan sonra.
Anne, yemeğimizi yiyeceğiz, şimdi gideceğiz. Bugün biz de kekik.
Evet arkadaşlar, tüm peynirimi bu şekilde içine koydum. Ve mümkün oldukça elimden geldiğince İçinde boşluk bırakmamaya çalıştım. Var gücümle yaptım. Ancak bu kadar yapabildim. Yer yer kalmış ama yapacak bir şey yok. Gücüm o kadar ne yetti. Ve şimdi bu peçeteyi böyle 4 katlı bir şekilde, tabi temiz bir bez de olabilir, pamuklu bir bez de olabilir. Bu şekilde üzerine bırakıyoruz. Ve dolabın alt kısmında, yani buzluk olmayan tarafında bu şekilde bekletiyoruz arkadaşlar. Bir aya kadar bekletiyoruz. Bir aydan sonra kullanmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Benim izlediğim hanımefendi öyle söyledi. Ben de onun söylediklerinin aynısını söyleyeceğim arkadaşlar. Ve eğer buzluğa da atmak isterseniz ben cam kavanoza koydum. Çünkü hayırlısıyla hemen kullanacağımız için ve derin dondurucuya atmayacağım için. Ama eğer derin dondurucuya atacak olursanız mutlaka plastik şişe olmalı. Plastik kap olmalı. Yoksa cam şişe buzlukta çatlıyor arkadaşlar.